Arkadaşlar merhaba. Bir tane kasa, bir tane de kral tacı kazıyoruz. 600 lira. Bakalım bu 600 lira bize bir şey kazandıracak mı? 13, 39, 14, 21, 17, 29, 2, 20, 33, 12. Bonus da boş. Bu kartımız boş çıktı. Evet, bu kartımız muhtemelen boş çıkacak. Burada kral tacı çıkınca boş çıkıyor. İkinci sırada boş. Üçüncü sırada boş. Dört de boş. Kazımadan biliyoruz. Aynısı burada da çıktı. Birinci, ikinci sıra boş. Üçüncü sırada boş. Bilezik de devam etmiyor. Üç tane kasa, 3 tane gümüş. Evet, tutturamadık. İki tane kart kazıdık arkadaşlar. İkisi de boş. Herhangi bir ikramiyemiz yok. Videoma baktığınız için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.